Evet, herkese merhabalar. Bugün bu videoda oyunla alakalı değil ama Star Wars evreninin genel olarak kronolojisiyle alakalı bir video olacak bu. Dolayısıyla ne Star Wars Old Republic'ten bahsedeceğim ne de başka bir oyundan bahsedeceğim. Sadece bu kronolojiyle ilgili bir video yapmak istedim. Şimdi öncelikle bizim filmlerden takip ediyorsanız, yani Star Wars'u sadece filmlerden takip etmiş biriyseniz, muhtemelen ilk 6 film artı New Order denilen yeni filmle geçilen yeni evrenin yeni bir bölümüne hakimsinizdir. Yani 7 filmden sadece bunu elde edebilirsiniz. Bunun dışında hani yazılı mecmuaları takip etmiyorsanız bunun dışında bir şey elde etmeniz çok fazla mümkün değil. Çünkü gerek Clone Wars, gerek The Rebels animasyonları da yine aynı evren içerisinde, yani bizim present diye tabir ettiğimiz filmlerin ya da sinematik evren olarak tanımladığımız dönemde geçiyor. Ama aslında Star Wars evreni çok geniş bir evren ve çok geniş bir kronolojiye sahip esasında. Ve birçok da hikaye var. Bunlara biraz biraz da değinmek istiyorum. Şimdi bunlarla ilgili çok fazla da Türkçe kaynak yok. Kitaplar var ama kitaplarda da tam olarak hani timeline'ı yakalamak, yani bir kronoloji yakalamak oldukça güç. O yüzden ben şimdi bir çizgi çekerek sinematik evreni milat sayarak, aslında Star Wars evreninde Yavin Savaşı milat sayılır. Death Star'ın yok edildiği savaş, ilk Death Star'ın. Orayı bir milat sayarak anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle bizim miladımızın gerisinde çok fazla hikaye var. Şimdi 4, 5 ve 6. filmin geçtiği dönemin yani dönemi sinematik dönem ya da şöyle söyleyeyim, 3, 4, 5 ve 6'nın geçtiği dönemi sinematik dönem olarak kabul edip present olarak kabul ediliyor genelde timeline çıkarımlarında. Bunun gerisinde 1 ve 2. film de dahil olmak üzere bayağı bir geriye doğru attığımız High Order denilen ya da High Republic olarak tabir edilen bir dönem var. Bu High Republic dönemi Sith'lerin yenilmesiyle başlayan bir dönem ama hangi Sith'lerin? Rule of Two dönemindeki Sith'lerin yok edilmesiyle başlayan bir dönem. Şimdi High Republic'i anlatmadan önce dolayısıyla Rule of Two'yu anlatmak gerekiyor. Onu anlatmak için Old Republic'i anlatmak gerekiyor. Onu anlatmak için Ancient Sith'i anlatmak gerekiyor. Onu da anlatmak için daha da geriye dönüp First Order'ı anlatmak gerekiyor. O yüzden timeline'ımızı koyduğumuz 4, 5, 3, 4, 5 ve 6 filmlerini bir kenara bırakıyorum. Ve şimdi en başına, yani Star Wars evreninin en başına dönüyoruz. Yani First Order'a. First Order ilk defa Jedi Order'ın kuruluşunu konu alan bir hikaye. Jedi Order'ı yanlış hatırlamıyorsam 4, yanlış hatırlıyorsam da 3 güce duyarlı Master bir araya gelerek kuruyor. Tabi bunların o dönemki isimleri, yani nasıl diyeyim, ünvanları Master falan değil. Çünkü onlar güce duyarlılar ama tam olarak ne güce hakimler, aydınlık tarafa ne hakimler ne de o bir Jedi Order'ı yok. Yani Master Jedi Order'ına Jedi Order'ıyla evrene girmiş bir mevzu olduğu için yani ilk başta Master falan değiller. Yavin Savaşı'ndan bir milenyum önce ilk defa Sith Order'ı kuruluyor. Ve Sith Order'ı evrene sadece evrendeki dengeyi korumak için ve hiç kimsenin buyruğu altına girmeden sadece ve sadece evrendeki düzeni korumak için işler yapmak için kuruluyor. Burada altını çiziyorum. Çünkü neden? Çünkü Jedi Order, yani Jedi düzeni aslında Republic'e hizmet ediyor belli bir süre sonra. Ama normalde Republic'e hizmet etmesi gerekmiyor. Normalde Jedi Order'ın tamamen evrenin geneline hizmet etmesi gerekiyor. Her ne kadar Jedi'ler evrenin geneline hizmet ettiklerini söyleseler de özellikle sinematik evrende bunu çok daha net görüyorsunuz. Republic'e hizmet ediyorlar. Yani 1 ve 2. filme bakarsanız hepsi Republic'e hizmet ediyor. Bu arada demin yanlış söylediysem hatırlayamadım. Tekrar söylüyorum. Bir milenyum önce Jedi Order kuruluyor arkadaşlar. Jedi Order kuruluyor. Bir milenyum önce. Bu First Order denilen noktaya gidiyor. Yani bizim zaman çizgimiz Yavin'den bir milenyum önce First Order kuruluyor. Daha sonra First Order kurulduktan sonra bazı Jedi'lar, daha doğrusu Jedi'lar değil, bir tane Jedi var. Ve bu Jedi ki ismini bilmiyoruz. Aslında Old Republic'te bir görevde sanki ismine yaklaşıyor gibi oluyoruz ama sonradan onun bir Fallen Jedi olduğunu anlıyoruz. Yani bir tane eski bir üstadın karanlık tarafı öğretilerini öğrenmeye çalıştığını bahseden bir görev var. Old Republic'in ilk görevlerinden biri hatta Jedi açtığınız zaman Jedi Consular oynarken görebileceğiniz bir görev. Ama o kişinin sadece ilk Fallen Jedi olduğunu söylüyor. Yani Fallen Jedi demek dönmüş Jedi demek ama Sith Order'ına dönmüyor. Yani Fallen Jedi'ler karanlık tarafa geçen ama Sith'lerin yanına geçmeyenler diye ifade edebiliriz aslında bir yerde. Biraz yine Jedi düzenini savunuyor. Biraz da karanlık taraftan bir şeyler var. Yani ortada bir şey. Tam balans da değil ama değişik bir durum söz konusu. Şimdi her neyse. Bu Jedi Order kurulduktan sonra bir tane güce duyarlı biri, bir Jedi Order'dan biri karanlık tarafın varlığından haberdar oluyor ve evrende karanlık tarafı anlamak için oldukça fazla uğraşıyor. Daha sonra atılıyor. Çünkü Jedi Order aydınlık taraf, karanlık taraf ayrımını ilk defa bu zaman yapıyor ve diyor ki artık diyor aydınlık tarafı hizmet etmeyen kimse Jedi Order'dan atılacak diyor ve bu kişiyi atıyorlar ama bu kişinin adı yok. Yani ilk Sith oluyor kendisi. Bunun adı yok. Daha sonra bu araştırmaları sırasında bir gezegen buluyor. Gezegen Korriban. Korriban gezegeni Sith'lerin kadim gezegenidir. Altını çizerek söylüyorum. İmparatorluğa başkentlik yapmamış ama Sith'lerin kadim gezegenidir. Bu gezegende karanlık tarafı olan çok büyük bir duyarlılığı görüyor. Gezegenin inanılmaz derecede karanlık tarafı duyarlı olduğunu hissediyor. Ve bu gezegene gidiyor. Bu gezegende de bir topluluk var. Daha doğrusu topluluk değil, bu gezegende yaşayan bir ırk var. Bu ırkın adı Sith ırkı. Sith ırkı bu gezegende yaşayan bir ırk. Daha sonradan Pure Blood adını da alıyor bunlar. Sith ırkı ile tanışıyor. Sith ırkı çok ilkel bir ırk ama inanılmaz derecede yaşadıkları gezegenden dolayı karanlık tarafa duyarlılıkları var. Ve onlara bildiklerini öğreterek birlikte karanlık tarafın gücünü ortaya çıkarmaya çalışıyorlar. Bu safhada Hundred Year Darkness adında bir safha başlıyor. Yani Ancient Sith'te Hundred Year Darkness adında bir safha başlıyor. Ancient Sith çağında ve bu safhada daha fazla güçlerini yoğunlaştırarak karanlık tarafı daha fazla anlamaya çalışan bir Sith topluluğu görüyoruz. Yani çok fazla pasifler, yani galaksinin genelinde çok pasifler. Aslında sadece gücün karanlık tarafını anlamaya adıyorlar kendilerini ve bu olay, yani ilk Sith'in ortaya çıkışı klon savaşlarından 6000 yıl öncesine dayanıyor. Ancient Sith dönemi. Ancient Sith'ler daha sonra ilk Republic'i kuruyorlar. Düzeltiyorum. İlk imparatorluğu kuruyorlar. İlk imparatorluğu kurduktan sonra da hem karanlık tarafı anlamak üzerine hem de galaksiye hakim olmak üzerine bir takım adımlar atıyorlar. Daha sonra ise bu arkadaşlar yeniliyorlar. Ancient Sith'ler yeniliyor. Ancient Sith'ler yenilip sürgün ediliyorlar. Birçoğu dağılıyor. Yani düzen tamamen dağılıyor. Jedi'lar tarafından yeniliyorlar. Daha sonra ise onlar tekrar çıka geliyorlar. Onların tekrar çıka gelmesiyle aslında Sith'lerin dağılmasıyla Ancient Sith dönemi bitiyor. Onların tekrar çıka gelmesiyle de yeniden Korriban'ı almasıyla da Old Republic dönemi başlıyor. Aslında Ancient Sith'in bir kısmıyla Old Republic'in başlangıcı birbirine girmiş durumda. Old Republic dönemi başlıyor. Old Republic dönemiyle birlikte Sith'ler Korriban'ı yeniden alıyor ve ikinci imparatorluğu kuruyorlar. İkinci imparatorluk kurulduktan sonra işler daha da büyüyor ve bu Star Wars The Old Republic oyununda olduğu gibi iki büyük güç var. Yani Cumhuriyet ve Republic ayrı iki güç, Sith'ler ve Jedi'ler ayrı iki güç ve oldukça kalabalıklar. Oyun bu Old Republic döneminin ortalarına doğru bir yerde geçiyor. Çünkü Old Republic döneminin başlarındaki hikayeler daha farklıyken Old Republic döneminin ortalarındaki hikayelerde biz Darth Revan'ı görüyoruz. Ve oyunda şu anda Darth Revan yeniden Jedi Order'a geçiyor. Darth Revan'ın hikayesinde önce Jedi, sonradan Sith öğretilerini benimsiyor. Daha sonradan Sith'lerin ihanetine uğrayınca yeniden Jedi Order'a dönüyor. Jedi Order'a dönmeden de, yani Sith'lerden Jedi Order'a dönmeden de kendine ait ufak bir order kuruyor. Ufak bir dönemi var yani.
İşte Old Republic dönemi tam bu sırada geçiyor. Yani oyun, yani Star Wars The Old Republic oyunu Old Republic çağının ortalarında geçiyor. Old Republic çağının ortaları böyle. Daha sonra Revan'ın Jedi'larla birleşip Korriban'ı harap etmesiyle başlayan bir süreç var. Bu da Old Republic'in son demleri. Bütün Sith metinlerini yıkıyor, tapınakları yakıyor. Yani elde avuçta ne varsa mahvediyor Sith'leri. Ama imparatorluk dağılmıyor. Ama imparatorluk inanılmaz derecede zayıflıyor bu hamlelerden sonra. Daha sonra da onun ölümünden epey bir sonra yine böyle var olma mücadelesi veren imparatorluğun başına Old Republic döneminde, hala Old Republic döneminden bahsediyorum. Sonları artık en sonlarındayız. Lord Kaan adında biri geçiyor Sith'lerin başına ve diyor ki bugüne kadar bu dartlık sistemi, yani Dart ve Padawan, yani aman, Dart, Lord ve Apprentice sistemi, çırak sistemi bize hiçbir şey getirmedi. Çünkü bir Dart olmak için ustanızı öldürmeniz gerekiyordu. Dolayısıyla çok fazla entrika dönüyordu imparatorlukta ve imparatorluğu bu haline getirdi diyor Lord Kaan. Ve daha sonra da diyor ki artık Dart unvanını kaldırıyorum. Herkes ya Apprentice'tir ya da Lord'tur. Lord olmak için de ustanızı öldürmenize gerek yok diyor. Ve Sith'ler biraz daha organize olmaya başlıyor bununla birlikte ama biraz daha karanlık taraftan uzaklaşmaya başlıyorlar. Tam bu dönemde Darth Bane ortaya çıkıyor. Darth Bane Korriban'da eğitim alırken işlerin böyle olmaması gerektiğine karar veriyor. Çünkü güçsüzleştiklerini görüyor. Eski metinleri okuyor. Eski metinleri, çok az eski metin var ve bunları artık okuyan dahi yok Sith'lerde. Ama Darth Bane bunları okuyor ve diyor ki artık Sith düzeni böyle olmamalı diyor ve yeterince güçlendiğini hissettiğinde de bu düzeni tamamen ortadan kaldırıp bütün Sith'leri yok ediyor ve sadece kendisi ve Apprentice'i kalıyor. Kendisini Darth ilan ediyor. Apprentice'ini de Lord ilan ediyor ve bundan sonra diyor bir usta bir çırak olacak. Ne eksik ne fazla şeklinde de bir sözü vardır. Bundan sonra da yani bunun olmasıyla birlikte Rule of Two doğuyor. Yani yeni bir timeline doğuyor. Bu timeline'da Clone Wars'tan 1000 yıl öncesine tekabül ediyor. Daha sonra bu timeline'ın da yıkılmasıyla, yani Rule of Two nasıl yıkılıyor? Sith'ler, son kalan Sith'ler de mağlup oluyor ama bu Darth Bane değil, yani bu mağlup olan daha sonradan gelenlerden biri. Mağlup ediliyor Jedi Order tarafından ve Karanlık Lordlar tamamen ortadan kalkıyor. En azından öyle zannediliyor. Burasına da Hype Jedi Order, High Order ya da High Republic ya da kısaca Ultra Cumhuriyet falan tarzı bir şey diyebiliriz. Bu dönem başlıyor. Bu dönemde dediğim gibi bu dönemin en sonunu 2, 1 ve 2. film gösterir. Üçünde birazı gösterir. Jedi Order yıkıldıktan sonra da Present çağı başlıyor. Artık Republic değil, onlar Rebels, kalan son birkaç Jedi falan bilmem ne, Luke Skywalker falan falan, onlar filmler işte. Daha sonradan Present'ın üstünde, yani Yavin'in üstünde ne var? New Order var. New Order dediğim şey de 7. filmle başlayan mevzu. Çok cılız, zayıf, inanılmaz uyduruk bir Sith gücü var. Adlarını New Order diyorlar. Bu New Order'da, bu uyduruk New Order'da var olma çabası içerisinde bir şeyler yapmaya çalışıyor. Çok uzun süreli olmayacak tabii bu. Yani nereden biliyoruz? New Republic denilen bir çağ var. Yani yeni Cumhuriyet çağı. Bu New Order kısa süreli bir hikaye. Bu olaylardan sonra Yeni Cumhuriyet serisi başlıyor. Yeni Cumhuriyet serisi de şu an elimizdeki son seri. Yeni Cumhuriyet serisinde de bir sürü bir sürü şeyler oluyor. Geriye hiç Sith kalmadı. New Order'da kalanlar da yenilince ne oldu diye sorarsanız onu da başka bir şeyde anlatırız ama böyle bayağı allengirli işler var Yeni Cumhuriyet serisinde. Yeni Cumhuriyet serisinde bilmem nereden torunları var Darth Vader'ın bu arada. Bu arada Darth Vader da güçlü bir Sith Lord'u ama en güçlüsü değil. Onu da söyleyeyim. Beğenirseniz zamanla o tarz videolarda çekerim. Onları da anlatırım. Yani kronolojik olarak Star Wars evreni bu şekilde. Star Wars The Old Republic oyunu ise bahsettiğim gibi Old Republic çağının tam ortalarında geçiyor diyebilirim. Evet, bu videodan da benden bu kadar. <laughs> Görüşmek üzere, hoşçakalın.